Asrın felaketinin ardından dünya Türkiye için yardım seferberliği başlattı. Almanya'da Türkiye'deki depremzedeler yararına başlatılan kampanyalar devam ediyor. Bir Türk iş insanının sahibi olduğu markette depremzedelere destek amaçlı yardım etkinliği düzenlendi. Baden-Württemberg eyaletindeki Heidelberg şehrinde Almanya'nın en büyük market zincirlerinden bir tanesi, bir saatte elde ettiği tüm gelirleri depremzedelere bağışlama kararı aldı.
İlk günden beri şirket olarak, şahsım olarak elimizden gelen desteği maddi olarak verdik ve halen de devam ediyoruz. Bu desteklerin devamı çok önemlidir. Onun için buna benzer kampanyalar önümüzdeki haftalar ve aylarda da sürecektir ve halkımıza sesleniyorum. Bugün dayanışma günüdür, bugün birlik günüdür.
Bitte spenden.
Bizlerin yardımına ihtiyaçları var. Oradaki abiler, kardeşler, anneler, babaların bize ihtiyaçları var. Şimdi yardım zamanı.
Den ganzen Brüder.
Kampanyaya Yeşiller Partisi milletvekilleri de destek verdi. Yeşiller Partili Alman vekil depremzedeler için bir saat boyunca kasiyerlik yaptı.
Furchtbar.
Çok kötü hissettim. Özellikle enkaz altından çıkarılan çocukları görünce her seferinde gözyaşlarımı tutamadım. Bilinçli yardım yapmamız gerekiyor. Eksikler neyse onları tespit edip ona göre yardım etmemiz gerekiyor. İhtiyaç duyulduğu müddetçe Alman hükümeti olarak yardımda bulunmayı sürdüreceğiz.
Kampanyaya Almanların da ilgisi oldukça yoğundu.
Deprem görüntülerini izleyince şok oldum. Çok etkilendim. Milletvekilimizin burada olması ve depremzedelerin yanında olduğunu göstermesi çok değerli.
Total, total schrecklich. Ich habe auch
Total erschüttert, als ich das gehört habe.
Türkiye'deki deprem haberini duyunca resmen sarsıldım.
Ähm, fürchterliche Zustände sind es äh, in, in den Erdbebengebieten, vor allen Dingen jetzt im
Herkes elinden geldiğince bağış yapmalı. Bir euro bile değerli.